Ardıma düşüp de yorulma ölüm. Var git ölüm bir zamanla gene gel. Akıbet alırsın, komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda gene gel. Şöyle bir zamanlar yiyip içerken, yiyip içip yaylalarda gezerken, gene mi geldin ben senden kaçarken? Var git ölüm bir zamanda gene gel. Çıkıp bozkurtlayın ulaşamadım. Yalan dünya, sana çıkışamadım. Eşimle dostumla buluşamadım. Var git ölüm bir zamanla gene gel. Karaca oğlan derdi, derdim çok beter. Bahçede bülbüller şakıyıp öter. Anayı babayı dün aldın yeter. Var git ölüm bir zamanda gene gel.
Bekir? Sen mi yaptın bütün bunları?
Evet hoca hanım.
Hem de bir gecede! O kadar sevindirdin ki! Gözlerime inanamıyorum. Sana nasıl teşekkür edeceğimi şaşırdım. Benim de sana bir yardımım dokunabilir mi? Bir şey yapabilir miyim senin için Bekir?
Hı.
Nedir?
Beni de okutur musun?
<laughs> Tabii, hem de seve seve.
Ana! Benim ahır mı ki bura?
Muhtar efendi, hemen ilan edin. Yarın sabah mektebimiz açılıyor. Herkes çocuğunu yollasın.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Köyümüzde yeni mektep açıldı. Kızını kızanını alan yarın sabah benim ahırın önünde toplansın.
Bu köyün ahlakı bizden sorulur. Yüzü gözü açık bizen ne? Haşa! Çocuklarımıza muallime olamaz.
Böyle konuşmayın, ayıptır ağalar.
Kardeşlerim, beni dinleyin biraz. Görüyorum ki beni yadırgıyorsunuz. Tabii ki büyük şehirlerle köylerdeki yaşama şekilleri birbirine benzemez. Ben buraya yaşama tarzınızı değiştirmeye gelmedim. Sizlere okumayı, yazmayı öğretmeye geldim.
Biz kitaptan okuyamayız ama senin gibileri suratından okuruz.
Evet ama yanlış okuyorsunuz. Bu yüzden beni de düşman bildiniz. Halbuki ben sizlere kalbim sevgiyle dolu geldim. Gönül ister ki şu cennet vatanımızın her köyü bakımlı, halkı okumuş ve bilgili olsun. Okuma yazma bilmeyen bir insan yarım insandır. Memleketine, vatanına faydalı olamaz.
Hocanın doğruyu söylüyor. Boş laflar bunlar. Saat çocuklarımızı yollamayız.
Onbaşı köye dönsün hele, senin çanına ot tıkar!
Kesin artık be! Hoca hanıma inanan o çocuğunu yollar.
Sabaha her hanenin çocuğunu mektebimize bekliyorum. Mektebimiz köy ve memlekete hayırlı olsun. Sağ olun canım! İlk dersimde sizlere vatanımız ve seneler önce Türklerin nerelerde yaşadıklarını, bugünkü topraklarımıza nasıl ve nereden geldiğimizi anlatacağım.
Senin ahır çok güzel olmuş muhtar. Tam benim istediğim gibi olmuş. Neferler artık temiz bir yerde yatsınlar. <laughs>
Siz kimsiniz? Kimsiniz ve ne istiyorsunuz?
Ben mi?
Evet, sen!
Ben onbaşıyım.
Ne istiyorsun?
Benim vazifem her yere girer bir bakarım.
Burada bir vazifen yok senin. İşin varsa önce kapıyı vuracaksın ve ben izin verirsem buraya gireceksin. Burası mekteptir. Şimdi çık dışarı!
Onbaşıyı suya düşmüş kedi enciğine döndürdün. Ah, bu köyden hiç ayrılmasan da hepimizin derdine derman bulsan Oya abla.
Senin bir derdin mi var yoksa?
Olmaz olur mu? İçim içimi yiyor Oya abla.
Anlat bakalım, nedir seni üzen?
Babam beni Hurşit Ağa'nın oğluna vermek istiyor, başlık parası için. Halbuki benim gönlüm Ali'de.
Vah Fatmacık, sen üzülme. Ben babanla konuşurum. Bir çare bulmaya çalışırım.
<laughs> Bana kafa tutarsın ha?
Defol çık! Derhal çık evimden diyorum!
<laughs> Ulan iteni, ulan iteni!
Oya abla! Oya abla! Onbaşı Bekir'i döve döve karakola götürmüş.
Seni samanlık piçi seni! Bana karşı gelirsin ha? O kaltakla kaç defa yattın? Söyle, söyle!
Dur! İnsanlıktan mı çıktın sen? Canavar mısın, nesin?
Git buradan kahpe! Yoksa şimdi seni ayaklarımın altına alır gebertirim! Defol, defol!
Yaz! İstanbul Vilayeti Celilesi, Jandarma Komutanlığı Aliyesine. Yaz! Köyümüze hoca diye gelen bu avrat, evine er alıyor. Doğru mu Hurşit Ağa?
Doğru onbaşım, doğru.
Yaz! Köyde açık saçık dolaşıp, erkekleri baştan çıkarıyor, ocakları yıkıyor, doğru mu?
Doğrudur onbaşı.
Yalan! Sus!
Bu memleket o kadar sahipsiz değil. Vicdan sahibi, vatansever insanlar da vardır elbette.
Şimdi ne edeceğiz?
Bana yardım edeceksin.
Ne istersen yaparım.
Bir mektup yazacağım. İstanbul Jandarma Kumandanlığı Aliyesine. Fatma, bu mektubun acele gitmesi lazım. Postayla olmaz. O rezil herif belki de yırtar, yok eder mektubu.
Ne etsek acaba?
Güvendiğin, iyi at süren biri var mı?
Aa, Ali var, yavuklum. İyi at biner, az da sıkıdır, onu yollarım. Ali'm, çabuk yetiştireceğim mektubu değil mi?
Yetiştiririm Fatma, meraklanma.
Kimselere görünme, kimselere bir şey deme. Hoca hanıma anlattım. Bizi belki birleştirecek. Umut verdi içime.
Doğru mu Fatma?
Doğru Ali. Hadi git şimdi. Allah yolunu açık et.
De! De!